Arkadaşlar AYDEDE elektrikte eski yatak çöpe gitmiş. Burası çok kötü felaket yankı yapıyormuş. Bu odanın içerisi. Odanınız içi boş. Neden siz yatak gitmiş. Yarın hangi günlerdeyiz? Bugün çarşamba, yarın yatak geliyormuş. Yeni yatak geliyormuş. Perşembe günü gelecekmiş yatak. Bugün 15 Nisan ayında yeni buraya yatak gelecekmiş. AYDEDE elektriğinin buranın yerine çağdı. Bu odanın içerisi boş görmüş olduğunuz gibi. Duvarlarda alarm sistemler, desi alarmlarını bugünlük ne yapalım? Tekin Özeyit'e gittik. O alarmın markasını, panelin markası, Pro'nun alarm markası var ya. Bu alarm kurulduğu zaman bu ikisi çalıyor ya. Bunu da ikisi çaldığı için bunun üzerine içerisinde de harici silenele bastırdım. Pro dışarıdaki diyor. Pro ne diyor? Dışarıdaki led ışıklı diyor. Harici silen diyor. Bunu da bir tane Tekin Özeyit'e uğradım. Ben bir tane alarmının üstüne ben de bir tane oraya yazı bastırmıştım. Evet, odanın içerisi boş görmüş olduğunuz gibi. Oda gördüğünüz gibi yankı yapıyor biraz, gördüğünüz gibi. Oda biraz yankı yaptığı için olabilir gençler. Ne diyelim yani arkadaşlar. Şimdi buraya ne yazdırdım biliyor musunuz? Buraya da ölüm kapalı yazdırdım. Burada çünkü 220 geldiği zaman ampul düğümlerini parmağınızı içine soktuğunuz zamanlarda elektriğe çarptırdığınız için buraya da bir tane lütfen dikkat 220 volt elektrik, lütfen dikkat, dikkatli olun diyor. Yüksek gerilimi vardır diyor. Çünkü ampulü sokuyorsunuz buraya, yakıp deniyorsunuz. Onda çünkü ampul düğümlerinin içerisinde yüksek ceylan var. Onun için ben buraya da ölüm iskelet kapalı koydum arkadaşlar masaya. Yani bu ölüm tehlikeli var ya, 220 volt çarptıktan sonra direkt ölüyorsunuz ya. Direkt ölüyorsunuz onun için buraya sağ tarafa şey koydurttum. İskelet ölüm kapalı bastırttım. Tekin Özeyit'te. Siz görüyorsunuz ölüm kapalı çok korkunç şekli bir iskelet bastırttım. Elektriğe çarptırdığınız zaman şu iskeletlerden kalıyorsunuz. Bunu da ölüyorsunuz. Onun için de üstüne öyle ben elektrik bantı pişiriyorum. Ampul düğümlerine üzerinde açık elektrik olmasın diye onun için bant yapıştırdım. Veya bir ölüm tehlikesi olan için bir oraya buraya uyarı bir yazı bastırdım. Uyarı ve yazı veriyor işte. Yazı verdik. Masayla yazı verdik veya bir görmüş olduğunuz gibi gençler.
Burası yatak gitmiş. Çöpe gitmiş veya boşaltmış burayı. AYDEDE Elektrik'te bu şekilde bu yataklar olmayacakmış. Yani bu yeni yatak olacak. Eski yatak olmayacak. Gördüğün gibi yani. Şimdi bunlar büyük ihtimalle de alarm çaldığın zaman burası çok felaket yankı yapacak. Şimdi bir alarmını öttürelim. Bakalım bu alarm çalıyor. Bak nasıl var. Şunu öttürsek daha iyi olurdu yani. İki tane yazıyı neden görüyorsunuz? Bu çaldığın zaman da ikisi de ötüyor işte. İkisi de ötüyor, bağırıyor, öyle diyeyim. İkisini de öttüğü için yani bu panel uyumlu olan harici silindiri bunları takıp çalıştırabiliyorsunuz. Bir şimdi önce alarmını kuralım. Şöyle bir üst taraftan kurdum. Şimdi alarmını kurdum şimdi. 10 saniye süresi veriyor. 10 saniyesinin süresini geçmesini bekliyorum. Manyetik kontak kilidini sinyal göndermem lazım. Gönderdiğimiz zaman tekrar süre veriyor. Alarm çalacak birazdan. Yankı yapacak veya bu odanın içerisinde çok bağıracak. Biri de bunu da kuralım. Biri de bunu da kurdum. Şimdi hareket dedektörüm beni görebilir. Ölü alarm sisteminde hareket dedektör olmadığı için manyetik kontak vardı. Bu mitral alarm sisteminde de bu hareket dedektörü var. Onun için hareket etmem lazım. Hareket dedektörünü şimdi görüneceğim. Şimdi görüyorum. Şimdi beni pır dedektör pır gördü beni. Bunları bakarım bağıracaktı. Evet. Bayağı bağırıyor. Evet, şimdi susturduk alarmı. Bayağı yeni yatak geldiği zaman inşallah bu odanın içerisinde alarm çalarsa da inşallah bu yankının içerisinde yapmaz bu odanın içi. Odanın içi yankı yapmaz inşallah. Yeni yatak geldikten sonra gözümüzü Samsun'da yatak gitmiş. Yeni yatak geldiğinde büyük ihtimalle de videoyu başlatırım belki de. Yatak gelince büyük ihtimalle de yatak tanıtını yapmayız ama AYDEDE Elektriğin tanıtını yaparken yatak da görünür büyük ihtimalle. Koca yatak gelecek burada, ne diyeyim. Kendinize bakın. AYDEDE Elektrik yazarsanız ben çok sevineceğim.
Hoşça kalın, görüşürüz üzere. Ne bay bay.